Yıl bin dokuz yüz yetmişlerdi. Yer İstanbul. Gümüşhanevi dergahında büyük bir mürşit vardı. Ona Mehmet Zahid Kotku Hazretleri derlerdi. Bir cuma sabahı dergaha talebeleriyle birlikte geldi. Yüzünde derin bir sükunet vardı. Müritlerine dönerek şu ayeti okudu. Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığınızda Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Sonra yumuşak bir sesle ekledi. Cuma, müminin bayramıdır evlatlarım. Bugün gönüllerimizi temizleme günüdür. Hutbeye çıkan imam, Peygamber Efendimizin şu hadisini hatırlattı. Kim cuma günü güzelce abdest alır, camiye gelir, hutbeyi huşu ile dinler ve namazını kılarsa, o cumadan diğer cumaya kadar işlediği günahları bağışlanır. Cemaat gözyaşlarıyla secdeye kapandı. Kotku Hazretleri de secdede sessizce dua ediyordu. Allah'ım, bu ümmeti affınla dirilt, rahmetinle kuşat. Namaz bitip cemaat dağıldığında talebelerinden biri ona yaklaşıp sordu. Efendim, Cuma'nın sırrı nedir? Kotku Hazretleri tebessümle cevap verdi. Cuma'nın sırrı Allah'a koşan kalptedir evladım. O günden sonra orada bulunan herkes her cumayı yeni bir başlangıç bilerek yaşadı. Cumanız mübarek olsun.